Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS 2023 kanalındasın. Misyon sınavı koruması sınavından sonra hemen peşinden komiserlik sınavı için içeriklerimizi sizin için hazırladık. İçerisinde güncel bilgiler zaten çok fazla soruluyor. İçerisinde o da var. Bunun yanında 7 adet toplam tüm dersleri düzenledik sizin için. Aşağı bıraktığım açıklamalardan hangi dersin ne kadar içeriği mevcut, ne kadar sayfası var inceleyebilirsin. Hatta link bırakacağım. Linkten de tümüne ulaşabilirsin. Bu içerikler size iki şekilde gönderilebiliyor. Bir tanesi kargo ile bildiğiniz çıktı olarak almak istiyorum. Biliyorsun artık çağ değişti. Kimisi de telefondan çalışmak istiyor. Yani hem dijital hem de çıktı olarak size gönderiyoruz. İki şekilde de bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıya hem sitemizin linkini bırakıyorum hem de Instagram'dan bize ulaşıp detaylı olarak soru sormak isterseniz sorabilirsiniz. Misyondan sonra inşallah bu başarıyı komiserlikte de yakalayacağız. Bence geç bırakmayın, hemen çalışmaya başlayın. İçeriğimiz toplam 320 sayfa bu arada. Herkese iyi çalışmalar. Açıklamaları okuyup daha detaylı bilgi edinebilirsin. İyi çalışmalar.